Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Bugün de hava biraz güzel. Hem kümesimizi, kafesimizi temizleyelim, hem de yavruların da ilk güneş böyle iki gündür zaten içeridelerdi. Onları da artık böyle bırakalım. Maşallah. Gel bakayım gel. Gel ama atlama, hayır. Hayır hayır. Bak bakalım. Ey maşallah. Harika. Şimdi diğer yavrumuzu da hemen şöyle. Genç. Maşallah sana. Maşallah sana. Gel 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 oğlum gel. Bak yerinde durmuyor. Yerinde durmuyor. Şimdi diğer yavrumuzu da bırakalım hemen şurada. Gel bakayım. Gayet böyle güzel olmuş maşallah oğlum. Bak şimdi diğerinin yanına gitti. Önce bak kaçıyordu. Yavaş yavaş alışıyor. Gel bakayım gel. Gel bakayım paşa gel. Maşallah sana. Maşallah sana. Şimdi ufak yavrularımızı. Çaki. Hayır hayır. Maşallah şimdi şöyle bir kapıyı açalım hepsini. Çıkan çıksın artık. Şöyle elimizde. Şöyle çubuğumuz. Yoksa çıkmıyorlar. Hadi. Hadi bakayım. Yani şöyle güneşi. Şimdi diğer tavuklardan korktukları için şöyle az bir şey yem atayım ileri. Şöyle kapının önü açılsın. Şşş. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Evet. Şimdi hepsini dışarı böyle saldık. Kapıyı kapatalım. Onları da hem yemini de hazırlayalım. Şöyle karışık yesin. Hem biraz bundan alalım. Bunu normalde kolay kolay vermiyorum. Çünkü genç yavrulara daha çok kullanıyorum. Ama şu anlık böyle biraz buğday almadım. Onu da birkaç güne buğday getireceğim. on torbalık bir buğday alındı. Onları getireceğiz. Tabi bir şey değil onlar ama bakalım bari en azından şöyle kışı çıkara kadar çıkarasın yeter. Gelin bakayım. Bak hemen gelir gelmez. Bak ateşi görüyor musun? Çık oradan. Çık. Gel. Çık oradan. Çık.
Şşt. Gel. Şimdi ateş rahat durmuyor. Şimdi önce burada, burada bir atalım. Şöyle bir az. Al bakayım. Genç yavrumuz böyle iki gün kafeste kalınca böyle bayağı bir kızmış. Hayır, hayır, hayır. Bak Elmas'ın yanına duruşa bakar mısın Elmas'ın yanındaki? Bayağı kızmış. Ey maşallah sana. <laughs> İnanılmaz bir özgüven. Özgüveni yerine gelmiş. Ateşin yavruları. Maşallah. Bak hemen geldi. Yine geldi. Gerçekten çok iyi e, takipçilerimiz var. Hepsine, yani hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hani yorumlarınız için, destekleriniz için. Yani güzel fikirleriniz gayet gerçekten çok güzel ve ben bu konuda gerçekten çok seviniyorum. Hepiniz böyle yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyler örnek göstermeye çalışıyorsunuz. Fikir, fikir konusunda olsun. Gerçekten hepinize teşekkür ederim. Yine de her zaman beklerim fikirlerinizi, düşüncelerinizi, böyle önerilerinizi her zaman bekliyorum. Onlar benim için çok önemli şeyler.
Burada zaten önerdiğiniz şeyleri burada gerçekten uygulayacağız. Hani e, ilaç olsun e, ya da işte yer, yer, yer olsun, her konuda. Diğer takipçilerimize mesela yer sorunu söylemiştim ne kadar. Ee, şimdi kümesler ne kadar serin olursa, havası yani havalandırması ne kadar çok olursa o kadar tavuklar için iyidir. Tavuklar için böyle aslında çok soğuk ve üşüme bir durumda hasta olmazlar. Öyle bir şey yok. Ee, sadece havasızlıktan hastalanırlar. Enfeksiyon kapıyorlar. Mesela benim tavuklarımda böyle gözde de yaşarma oluyor. Bunlar hep enfeksiyon. Bak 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 hemen bana vuracak. Bak hemen bak üst, burun üstüne hemen kaldırmış. Çık oğlum çık. Çık sen. Ee, onu bu tarafa koyayım. Şöyle bir teli kapıyı şöyle bir kapatalım. Yani çünkü kendini bayağı bir yaralayacak. Bakın hemen kendini toprak banyosuna geçirdiler. Şöyle bir kümeslerimize bakalım. Şu anlık burada bir şey yok. Mesela bakın kümesimin durumunu burada bakın şöyle size göstereyim. Mesela burada orta alan. Bu bile yetmiyor. Mesela onlar kalabalık. Çünkü yerdeki toz kalabalıktan doğru böyle uçuşuyor. Mesela kümesim bugün temizlenecek tabi. Bakın onlara bile az geliyor. Yani bu kadar şu iki tarafın sadece kümes olması gerekir yani. Öyle bir düşünün. Şimdi ben bir yerde araştırdım. Bakın yumurtalarımız burada varmış. Üç tane yapılmış maşallah. Ey maşallah sana. Maşallah. Hareketlere bak, hareketlere. Gel. Ey maşallah sana. Gel. Maşallah. Baba ve oğul. <laughs> Harika. Yani keşke biraz aslında babasının rengini aslında ama babası da bu renkti. Sonradan böyle biraz tavuk tüye döndü. Biraz daha koyulaştı. Böyle kestane rengi. Şimdi biraz daha böyle bir yem istiyor. Biraz daha atalım. Şimdi ne kadar sayı artarsa hani mecburen yemliyoruz yani. Ama şöyle biraz daha şöyle gerekiyor. Maşallah sizleri de bırakacağız. Şimdi bugün kümesleri temizleyeceğiz. Kafesimizi temizleyeceğiz. Şöyle burada şöyle birkaç dörtlü bir kafes şöyle istiyor. Gerçekten istiyor. Ee, herhangi bir sıkıntıda. Onu da bakacağız çaresini. Geçenki videoda söylemiştim. Onu yapacağız. Mecbur çünkü. Gerektiği, gereken bir şey.
Bir de zaten kafesin zararı yok. Ne kadar çok o kadar iyi. Şimdi geçelim bu tarafa ama tekrardan demir kapımızı düzleyelim çünkü ateş kendini sakatlayabilir. Ben bir de bu kapıda korkuyorum üstüne düşer diye. Şimdi sabit değil. Şimdi elindeki kabı şöyle indireyim ki. Çünkü benim yanımda ayrılmıyor. Yani zannediyor ki yemleyecek. Bakın onlar burada bakın. Bak bak bak. Ateşin kızı. Şimdi baba oğullar yan yana. Bakın şimdi yediği şeyi gördünüz mü? Şimdi onu da size göstereceğim. Şimdi sularımızda e, o gün zaten diğer videolarda bakın. Ateşin kızı hemen Elmas'ın yanına geçti. Ama Elmas seni rahat bırakmaz. Elmas maşallah gerçekten harika. Maşallah benim baş damızlığıma. Bak şimdi baba oğul yan yana. Şimdi ben o size. Bakın onu bayağı yemişler. Ee, sular içerisinde bu mandalina kabukları, yani aklınıza bütün hangi meyvenin, zepsenin hangisi geliyorsa onu böyle sularına doğrayıp sularına koyarsanız ona birlikte böyle bekletin. Zencefil ve zerdeçal da unutmayın. Sarımsak özellikle. Zaten zencefil, zerdeçal ve sarımsak bu, bir de limon. Bunlar zaten olmazsa olmazı. Diğerleri kendinize katabilirsiniz. Özellikle bu havalarda e, onların vücut ısısını dengeliyor. Ve sağlıklarına da zaten büyük önem gösteriyor. Yani böyle enfeksiyonlu tavuklarda çok işe yarıyor. Ben çünkü e, hem ilaçla birlikte o suyu da verdim. Yavrular o yüzden biraz böyle kendilerine geldiler yani rahatladılar. Yani çok böyle üstüne attı diyemem hastalığı ama çok rahatladılar yani. Çok iyi de geldi yani. Şimdi iyi gelmedi desem yalan olur. İyi oluyor. İçine doğradım mesela çoğu bayağı vardı ama yemişler tavuklar içine böyle seçip seçip hem onu yiyorlar. Çünkü onlar böyle iç, suyun içinde yumuşayınca iyice yumuşuyor. Ama onların böyle yediği kadar, hani yiyebileceği kadar doğrarsanız daha iyi olur. Çünkü işte seçip seçip yiyorlar. Bir de o suda da yumuşuyor. Gayet güzel oluyor. Abi bir de severek yani yiyorlar yani belli yani seviyor, hoşlarına gidiyor o şekil. Bir de e, ben bunu hep diyorum yapayım yapayım ama sürekli böyle mesela gittiğimde unutuyorum. Lahana. Lahanayı bu şey, e, böyle as, ben onu çoğu yerde görüyorum. Asyalar yiyorlar, tavukların çok sevdiği bir şey. Lahana. Hele ki alıştırsa var ya her zaman onu bekliyorlar. <laughs> İnanılmazlar yani.
Çok iyi, bir de yumurta verimini de arttıran bir e, ürün yani. Çok iyi, faydası çok. Hem bağışıklık konusunda hem de yumurta verimini arttıran lahanadır. Maşallah. Ateş. Oğlum bak hemen yüzünü böyle yaraladın. Olmuyor böyle. Çık hadi hadi. Yani böyle bir şey olamaz. Çok hırslılar. Yani bakın hemen e, ateşin yavrusunu diğer ikinci numaralı olan maşallah hemen kızmış. Hey maşallah, bak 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 bak. Yüz hatını görüyor musunuz? Ne kadar eski bir kan soydan gelen. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Maşallah size. Onların yavrularını aldığım zaman ve nasıl yavru çıkacaklarını inşallah size tahmin edebiliyorsunuz. Tabii şimdi siz bilmediğiniz için hani bunların böyle tam soyunu e, ona da bir şey diyemiyorum. Hani şimdi e, dışarıda böyle pek hani böyle tavuk veya horoz tarzı getirmiyorum. Çünkü bunlar getirdiğimde e, hediyelikler geliyor. O şekilde hani getiriyorum, koyuyorum. E, mesela bazıları gönderiyor mesela. Merak ediyor çünkü hani benim e, damızlık horoz gönderiyor. Hani şu tavuğuma vur, şu tavuğuna vur diyor. Bakarım onun yavrusundan da işte birkaç tanesini alıyor, gerisini bana bırakanlar oluyor. O şekilde. Yani nadir yapanlar var o şekilde. Bir de çevremde beni tanıyanlar da var. Zaten onlar da öyle bazen yapıyor. Hani onun dışında ben dışarıdan öyle horoz, tavuk falan asla getirmem. Çünkü kendi ürünündeki yani şöyle yetiştirdiğim hayvanlar ortada harikalar. Tabii şu e, yerli konusunda da e, bu sene geçti. Ama seneye daha bir düzenli bir şekilde, daha rahat bir şekilde hem yavrularımız olsun hem tavuklar olsun, onların için daha güzel, rahat yerler yapacağız. Çünkü olmazsa olmazı yani. Çünkü biz bu sıkıntıları çekiyoruz yani. Olmadığı zaman nelere şahit olduğumuzu görüyoruz. Ha mesela bak yeri tavuklarımıza bakıyoruz. Bunlara bakıyoruz bu şekilde. Hani yan yana olmadıklarını görüyoruz. Bunları ayırmamız lazım. Onlara kendi alan yapmamız lazım. Bunlara kendi alan yapmamız lazım. Ekstra yavrular içinde. Hani ola ki bir sıkıntıda hani böyle tavukta arasında çok yıpratıcı bir hareketler olunca onlar için hemen böyle ayıracağım bir yer olması gerek. Çok hazırsızlık yani, böyle daha hazır, hazır değiliz öyle şeylere daha. Hani yeni yeni böyle yavaş yavaş yapıyoruz.
İki gündür durmak bilmeyen bir full yağış vardı. Bugün üçüncü günde de hafiften böyle bir güneş çıktı ama tekrar hava kapandı bakın. Çok güzel bir güneş vardı aslında böyle öğlen. Şu an tam saate bakmadım ama böyle bir ikiydi. Ama inanılmaz derece. Şimdi bizim tavuklarda yani şöyle bir sıkıntı var. Bilmiyorum herkesin tavuğu mu aynı? Bu tavuklarda genetik mi? Şimdi kümesi ya, yağan yağmur yağıyor ve yağmurun altında duruyor. Yani hani tavuklar böyle bir köşeye kaçar şöyle ıslanmamak için bir, yani herhangi bir yere böyle yani girer. Ama bunlarda bu yok. Yani böyle dışarıda böyle tavuklu dışarıda bekliyor, ıslanıyorlar. Ve akşamleyin içeri zor koyuyorum ben. Düşün. Yani hayvanlar e, çoğu değil ama yarısı böyle girmiyor yani bildiğin. Dışarıyı daha çok seviyor böyle. O dışarıdaki e, tahtaları o sedir tarafında onun üstüne yatıyorlar. İnanılır gibi değil. Elmasa bak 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 kuşlara. Şimdi kuşlar da öyle alışmış ki bakın. Önce böyle mümkün değildi. Hani şu mesafede benim bakın. Yani bir arada telefonu götüreyim. Şu aramda şöyle iki metrelik bir mesafe var. Şimdi köyde de kimse böyle fazla kalmadığı için kuşlar artık böyle. Yani o korku yok böyle. Normal değildi. Maşallah elmasa. Bugün de şöyle hani ayaklar açılsın. Ee, çok bekletmeyeceğim çünkü hava gittikçe serinleniyor. Şimdi bir de kapandı. Açık bir yer olsaydı çünkü bulutlar arasında kaldı güneş. Şöyle göstereyim bakın güneşin olduğu yer. İnanılmaz kapandı. Normalde yağış göstermiyor ama kapalı. Yani bu hafta böyle gittikçe açılacak ama daha sonraki hafta bazen değişiyor. Bazen hani günü günü tutmuyor. Bak resmen ters çevirdi. Ya bu tavuk, bu tavuk çok felaket. Maşallah tavuğumuza. Bak elmasın yanındalar kuşlara. Şimdi bu kuşlar tabi bu doğanın gereği. Hani yemi atıyorum yanındadır. Hani mesela böyle kuş gribi olsun, diğer hastalıklar olsun en çok taşıyan zaten hayvanlar. Bakın dip dibeyim yani resmen kuşun <laughs> yanındayım.
Şimdi böyle yavrularımız da erken böyle dağıldı. Normalde böyle erkenden. Yani çünkü niye? Birkaç gün böyle sık, bakın aşağıda nasıl yayılıyorlar. Yani olması gereken aslında böylesi iyi. Şimdi böcekler bak karıştırıyor toprağa. Şu an hep böyle solucanlar. Bunlar hepsi şu an üste çıkmışlardır ve kazdıkça çıkıyor. Mesela ben şuraya bir kürek vursam bayağı bir çıkar. İşte böyle yaprak altınlarında yani bayağı bir temizledikçe yere düştüler. Ey maşallah. Şimdi şöyle bugün de tavuk burayı açık bırakmıştım. Bazen tavuğun bir tanesi böyle buradan geliyordu, bakalım. Evet, yumurta yok. Elmas. Şimdi biraz eşelemiş ama biraz buranın yoğun bir şekilde toprak ıslandığı için yıkanamamış. Şimdi bakın size. Ama tabii ki şimdi şu kapımızı örtelim. Evet. Sonra bu demir kapımızı.
Ey maşallah. Bakın burada. Şimdi içindekini görüyor musunuz? Bunu öyle bir yiyorlar ki. Şimdi bayağı yemişler, diplerde kalmış. O su azaldıkça bunlar onu yiyeceklerdir. Bakın hemen bir yıkanmaya geçmiş yavrularımız. O beş kardeş. Bakın diğer siyahımız hasta olan. Biraz öyle iki gün kafese kalınca hemen yıkanma moduna geçiyor, topraklanma. Bak diğeri de burada ateşin yavruları. Vay küllü. Maşallah sana. Hey maşallah. Gel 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 ateş gel oradan gel. Şimdi bu kapıyı bakın şu bunun arkasına koyuyorum. Yani bunun arkasına koymazsam şöyle bu kapı düşebilir. Yani sıkıntı. Gerçekten. Şimdi şöyle çaparımızı şöyle bırakalım. Zaten kafesimizi temizleyeceğiz. Şöyle bir videoyu durdurayım tekrar. Şimdi çaparı böyle elime aldım. Onu bırakayım. Bak kabı mesela bak neredeyse düşecek misal. Bakın görüyor musunuz? Bu şekilde kendilerini vurdukça böyle yemlikleri, sulukları düşürüp kırıyorlar. Şimdi ben bir çaparı yere bırakayım. Ey maşallah. Bak şu an efsane yani. Çok hırslanmış. Seslerine belli zaten. Yelpaze gibi. Üf, üf, üf. Bak bak. Şu an maskeyi taktım zaten. Hazırda hemen böyle ağzımda. Çünkü toz şeyleri sıkıntı, görüyor musun? Onun tüyleri. Oğlum sakin ol gel. O da şöyle diyeyim. El işi yok. Provası yok. Yani yerinde durmuyor. Yani o el işi ve provasını vereyim. İnanılmaz olacak. Makine. Maşallah sana. Gel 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 gel. Maşallah sana oğlum.
Şimdi o suyunu düşürmeden. Ay aslanım benim. Çok güzel hareket. Şimdi şu şu dipten bu horozun olan yere kadar tabii ki kafes istiyor. Bu tarafı da böyle açık bırakacağım. Yani orta alana şöyle boş kalacak. Onu da yapacağız. Dur oğlum dur. Sen kafesinde yemiyorsun. Gel bakayım gel gel. Gel sakin ol gel. Heh. O şu an dışarı hevesi. Ama biraz daha var. Şimdi bu e, arpa unu. Şöyle. Şimdi e, biraz pislenmiş de hafiften, yani böyle pislenmiş derken şöyle hani mesela fare, fare mare böyle gezmiş içinde. Onu da böyle komşu verdi. Onu da şey yapacağım. Böyle bunları böyle ekmek tarzı böyle hamuru hafiften böyle orta böyle pişmiş bir şekilde yapıp önlerine vereceğim. Onun için getirdim. Hani o işe yarıyor. Gayet güzel olur. En azından ziyan olmaz. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Çünkü bugün biraz daha işimiz yoğun. Ee, kafeslerimizi, kümeslerimizi biraz, çünkü havada biraz kötü olmadan temizliğimizi yapalım. Çünkü bazen e, kümesi e, böyle biraz aksattığımız zaman, ha çünkü bir anda buranın havası sıkıntı. Bir anda böyle bir fırtına çevirse bazen zor temizliyoruz o konuda. Çünkü sonuçta çünkü sonuçta onlar da yani böyle iç, iç kısımda olduğu için rahat hareket edemeyiz. O yüzden ne kadar erkenden o kadar iyi. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere.